Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Cube Arena iki bin kırk sekiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup bir like atmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Arkadaşlar oyunumuz gördüğünüz gibi küçük küçük sayılarla başlıyoruz. Böyle bunları yiyip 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 büyüyeceğiz. Bakın birinci beş Manius diye birisi beş yüz on iki puanı var. Yani beş yüz on ikiye kadar ulaşmış. Biz şimdi şu an sekizdeyiz. Arkamıza küçük küçük sayıları alıp alıp sekiz çıktı önümüze. on altı olduk. Alıp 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 bunları katlaya katlaya ilerleyeceğiz. Rakiplere de dikkat edeceğiz. Rakiplere çarparsak onlar bizi yer. Kuyruklarımızdan artık kaç varsa bizden büyüklerse hep hepsini yiyebiliyorlar. Şöyle ufaktan alalım. Arkada bir rakip gördüm galiba. Onları onlara fazla uğraşmadan böyle kendi halimizde kendi halimizde alıp alıp ilerleyelim şöyle. altmış dörde ulaştık. Arkamızda da bir tane otuz iki taktık. on dördüncüyüz şu an. Hop, yeni şeyler geldi. Alalım. Aa bak on altı. Bunu yerim ki ben. Yedim. Şurada bir tane ufak dört numaralı bir tane gözlüklü birisi gidiyor. Onu da yedim. İçinden de gold attı. Onu da aldım hemen. otuz iki var. Güzel. otuz iki severiz. Hemen aldık otuz ikiye. Küçük küçük ikileri toplayalım. Alan bitti. Buradan aşağıya doğru gittik. Nerede diğerleri? Yok mu benden küçükler? Küçükleri yiyeceğim. Gelin buraya. Aa orada birisi var. otuz iki mi o? altmış dört var. altmış dördü yiyebilirim. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Uf. Bayağı büyüdü. yüz yirmi sekizler de birleşecek. iki yüz elli altıya kadar ulaştık. Şuradan bir tane sekizi alalım. Yok mu da şöyle daha büyük bir yılan? Bizim dişimize göre. Bak bu küçük. Yeni başlamış bu. Gözlüğü de var. Gözlüğü nereden buldun ya? Şurada yukarıda bir tane var. iki yüz elli altılık. Onun şöyle kuyruğundan biraz yersem eğer geçerim onu. Hemen şöyle kuyruğunu fazla fazla almayacağım. Şöyle ucundan azıcık. Ucundan azıcık. Gel böyle. Gel böyle. sekizini aldım. Şöyle şunları da alalım. Geniş şöyle kapatalım önüne. on altıyı da aldım. Aa o da benimkileri aldı. Hayır ya, adam çok iyi oynadı ya. Olamaz. İntikamımı senden alacağım. Bak burada. İntikamım acı olacak. Bekle. Çok iyi oynadın. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Ama intikamım acı olacak. Hayır hayır hayır. Şöyle iki iki dört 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 sekiz. Kıpırdayan iki. Şunu da al. Tamam. ikiyi al. Şuradan bir tane daha dördü alacağım. Ardından on altıyı alacağım. Şurada bunlar on altı olacak. Bir tane de on altı aldım. Tamam. Şuradan sekizi tekrar alalım. Ya deminkisi nasıl yedi bizi öyle? Çok iyi oynadı. Bir anda döndü. Şu on altıyı yiyebilirim. Tamam. iki bin kırk sekiz olmuş. Görüyor musunuz şu? İkinci adam. Değil mi? Evet, ikinci. Şurada da scoreboard var arkadaşlar. Skor tablosuna bakabilirsiniz. İnşallah birinci olacağız bugün. Şöyle biraz hemen toplayalım, büyüyelim. yüz yirmi sekize ulaştık. Şöyle küçük küçük ikileri toplayalım. Şurada beş yüz on iki var. Aman kardeşim. Aman. Benden uzak git. Lütfen gelme. Lütfen. Gö- kestirdi beni gözüne bak, peşinden geliyor. Bu ne? Şurada bir tane soru işareti zar var. Ne çıkacak acaba? Ne çıktı? Aa, güç veriyor. Hızlandım. Yürüyen dört. Hızlandım. Hızlı hızlı şekil. Hayır. Aldı yine her şeyim. Şuradan Hayır ya. Uf. Abi yine kaptırdık bazı kuyruklarımızı ya. onuncuyuz şu an. Şu anda onuncuyuz. Hayır, hayır gelme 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 lütfen gelme. Al al iki. ikiyi al git. Al dördü de al tamam. Şuradan ben şu yüz yirmi sekiz yiyeceğim. Tamam beni bırak. Ben onu yiyeceğim. Ben onu yiyeceğim. Ben onu yiyeceğim. Git sen alma ben yiyeceğim. Git. Ben yedim. Ben yedim de o da hemen beni yedi. Şöyle ben de seni. Olamaz ya. Adam benim sayemde bin yirmi dört oldu. Sen bekle. Senin ismini yazdım ben kenara. Senin ismini yazdım. <laughs> Hala beni kovalıyor. Senin ismini yazdım oğlum ben. Bekle kardeşim sen. Siz, siz ikiniz kapışın. Bak ikiniz eşitsiniz. Gitsene abicim ona. Gelme bana. Ben şuradan goldları toplayayım. Şu goldlarla ben de gözlük falan alırım. Aşağıda altmış dört var. Heh, git ona. Tamam. Bizi bir, bizi bir artık bırakın ya. on birinci olduk düşe düşe. Demin onuncuyduk. dokuzuncu olacaktık az kalsın. Yediler bizi. Bak hala yine geldi bize. Bırak benim peşime. Mutant. Mutant bin yirmi dört. Bırak benim peşime. Tamam ben burada ufak ufak takılıyorum. Sen neden bana geliyorsun? on altılar birleşti. otuz iki. Tamam. Şöyle bir tane daha gold alalım. Şuradan bir tane. Heh, bunu alalım. Bunu alalım hemen. Aldık. Hızlandık. Kaç o? Şunu biz yeriz o zaman. Eyvallah. Tamam. beş yüz on ikiye kadar çıktık. yedinciyiz. Buradan sana, sana bulaşmıyorum. Senin aslında arkanı... Neyse. Hızım bitti. Hızım olsaydı bunun arkasını yiyecektim de. Şuradan şunları yedik. Adam da bizi yedi. Hayır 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 hayır. Ya yine yedi arkamızı. Şöyle. Ben onu hemen döner dönmez o da bana dönüyor. Şunun arkasını şöyle yesem aslında şu mizer var ya. Hala beni kovalıyor. Beni bırak, beni bırak. Siz ikiniz kapışsanıza. Evet sen onu ye. Bak bu kadar ya. Bu kadar ya. Bak dört bin oldun hala beni kovalıyorsun. dört bin oldun hala beni kovalıyorsun. Gel ya gel bırakma beni. Bırak. Gel aynen gel takıl peşime. Sakın bırakma beni tamam mı? Takıl peşime sakın bırakma beni. Gelelim şuradan. Şuradan şunu alalım. Devam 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 devam. Adam da güzel gözlük koymuş ha. Şunun arkasından aslında şunu yesem var ya çok güzel olur. Hop hemen bana baktı. O beni yedi. Ben onu yemeyi düşünüyordum o yedi. Bir anda senin arkanı dönsene. Arkanı dönsene. Ben hemen senin arkandan iki yüz elli altıları alayım diyeceğim. Siz ikiniz kapışın. Sen onu ye. Evet. Bu adam var ya benim sayemde bu kadar büyüdü. Gerçekten bu adamı ben kastırdım. Şuradan hız verecek sandım. Hız verseydi hemen arkasını dönüp arkasından yiyecektim onu. Bu adam böyle benim peşimden gelecek değil mi sürekli? Şöyle kaçalım.
Hah, işte öyle olur diyecektim. Yine yedi. Aldığımı benden geri aldı ama beşinciye kadar çıkmışız. Beşinciyiz şu an. Burada iki yüz elli altı var. Hayır. <laughs> Bak yine yedi. Herkesi bu yedi. sekiz binlere ulaştı. Herkesi bu yedi ya. İnanılmaz bir şey. Benim de peşimi bırakmadı bir türlü. Gider misin abicim? Lütfen bırak peşimi. Lütfen peşimi bırak. Şuradan ben şunları alayım mı? Adam sadece beni kovalıyor. Heh, git git. Tamam, ekranımızdan çıktı arkadaşlar. Ekranımızdan çıktığına göre biz biraz daha rahat takılabiliriz. Bir saat adam aralıksız benim peşime takıldı. Beni yemeye çalışanları yedi. Ha, şurada şöyle on altı sekiz. Aa, iki yüz elli altı var. Hemen ben bunu alırım. Burada kalmış. Uf, bayağı, bayağı şu an öne geçtik. Şurada kaç şu? Burada yüz yirmi sekiz sarı var. Ben bunu da alayım. Tamam. Binlere ulaştık. Çok güzel. Binlere ulaştık. Deminki adam ölmüş. Nasıl öldü o? Birinci vardı ya sekiz bin. Ölmüş. Ben birinci oldum. Aa, ikinciye geri düştük. Tamam, en azından birinci olduk. Çok güzel bir şey. Birincilere ulaştık. İsmimizi orada yazdı. Buradan otuz ikiyi alalım. Şu adamı kovalıyorum ben de. Ne yapayım? Büyükleri kovalayamıyorum. Aslında şu an en büyük benim yani. İkinciyim. Büyük herkesi kovalayabilirim. Şunu alırsam seni ben bir alayım mı hocam? Gel sen dostum gel, kaçma. Kaçma dostum gel. Gel gel gel, kaçma kaçma kaçma. Yorma kendini diyecektim. Şurada iki yüz elli altıyı gördüm. Ben buradan iki yüz elli altıları aldım. Şuradan beş yüzleri de alırım. iki bin kırk sekiz olduk. İşte oyunun, oyunun ismini hakkını verdik. Oyunun ismi iki bin kırk sekiz, biz de iki bin kırk sekiz olduk. Şuradan bir anda dönüp bin yirmi dördü alacağım. Bir anda, bir anda, bir anda seni aldım. Bir anda şu altmış dördü de aldım. Hepsini aldım ve dört binlere de geldik. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. İsmimiz birinci. Bunun şerefine bir like atmayı unutmayın. Bayağı ilerledik şu anda. Bakalım sekiz binlere gelebilecek miyiz? Deminki adam sekiz K oldu. Bakalım biz de olabilecek miyiz? Şurada da dört bin doksan altılık var. Gel ben seni şu arkandan biraz yiyeyim. Şöyle arkandan bir, hayır, hayır, bak. Bak o da yedi geri. Ben de şunları geri yerim. Sen yeme. Ben de şöyle şunu alayım. Bak o da geri aldı. Ben de alayım. Tamam. Aldım kaçıyorum. En son ben aldım kaçtım. Şunları da alırsam beş yüzler birleşecek. Arkamızda bin var. Tamam. Adam yiyordu ya. Bir ben yiyorum bir o yiyor. Şöyle ben bak. Onları rahat bırak. Ben de senin arkandan şöyle. O, o yiyor ben alıyorum. O yiyor ben alıyorum. Şöyle şunu da alırsam. Evet. sekiz K'ya da ulaştık. Şurada iki binlik var. Onu da alıyorum. Şunu da aldım. Of. Arkam, arkamda da dört bin oldu. sekiz bin. Arkamda da dört bin var. Bayağı ilerledik şu an. Artık bizi geçemezler. Bizi şu an kimse yiyemez bence. Yiyebilirler mi? Şuradan beş yüzlüyü de yiyeyim. Gel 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 gel. Kimseden korkmuyorum. Gel gel gel. Oo!
Şöyle dön dön. Gold'ları da toplayalım. yüz iki gold'umuz olmuş. on birde diamond'ımız var. Şuradan dön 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 dön. Şöyle artık şu ikiler bize hiç önemli değil. Şu ikileri toplamama gerek bile yok. Bak şurada dört binlik var. Şunu yesem şuradan dört bini yesem on altı bin. on altı bin. Maşallah maşallah. Şuradan bak şurada iki binlik var. Şu iki binliği alsam. Şu iki binliği şuradan alırsam. Şöyle dönsem. Of. Artık var ya kimse bizim önümüze geçemez. Bir de hızımız var şu an. Ye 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 ye. Hızımız da var. Şöyle şu altınları topla. Burada ufak bir tane. Hadi seni yemiyorum. Sen biraz geliş. Bak, on altımı aldın. Gözümden kaçmadı. Ben seni yemedim. Sen gittin benim on altımı çaldın. Yakıştı mı hiç? Yakışmadı. Bunu otuz ikiyi de aldık. Arkadaşlar hala birinciyiz. Daha bu saatten sonra kimse bizi geçemez. Biz birinci olarak on altı biniz. Bizim bir arkamızda dört binlik var. Yani onların hepsinin birleşmesi lazım. Bak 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 burada bir tane dört binlik geldi. Sen şimdi büyüyüp beni mi yiyeceksin? Ben sana izin verir miyim hiç? Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Adam zaten bıraktı. Beni gördü bıraktı. Geldi ağzıma girdi. E yapacak bir şey yok ki. Boş boşuna yorgun. Hiç değilse yorgun ölmesin. Ben hemen alayım da yorgun gitmesin. Geldi teslim oldu hemen bana. Bakalım otuz iki bine ulaşabilecek miyiz? Arkamızda sekiz bin var. Onun altında dört bin var. Bir tane dört bin yaparsak eğer otuz iki bine ulaşabiliriz. otuz iki bin de rekor olur artık. Yani bayağı yüksek. Ulaşan yok yani otuz iki bine. Buradan iki binleri de toplarsam şu adamı. Şu adamı şu adamı toplarsam muhtemelen otuz iki bin olacağız. Bakalım. Bakalım oldu mu? Oldu. Oldu. Vallahi oldu otuz iki bin. otuz iki bin. Şuradan da dört bini geri alalım. Gel buraya. Arkamız niye düştü şurası? Çok uzun olduk galiba. Şöyle birleş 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 yukarı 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 yukarı. Tamam. Şuradan altmış dördü de alalım hemen. Tamam. Arkadaşlar otuz iki bin olduk. Bak şurada bir tane daha sekiz binlik varmış. Sen sen <laughs> sen büyüyüp beni mi yiyeceksin? Olmaz. İzin veremem öyle bir şeye. Şunu da şuradan alalım. Fazla büyük değilmiş ama olsun. Şurada iki binlik var. Sen sen gel böyle. otuz iki bini de aldık. on altı bin oldu. Arkamızda. Ya of. Şu an var ya, önümüze kim çıkarsa çıksın hepsini yeriz. Şu an kimse bizi yiyemez. Arkamızdan bile yiyemezler yani o derece. Şu ikinci varmış sekiz bin puanda ama yani yedirtmeyiz herhalde onu da. otuz iki aldık. Şunu da iki yüz elli altıyı gözüme kestirdim. Bak bunu gözüme kestirdim. Bunu gözüme kestirdim mi yerim abi. Kaçışı yok. Gel dostum. Aşağıda da iki binlik birini görmüştüm galiba. Şurada iki binlik birini gördüm. Gel dostum buraya.
Gel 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 dostum buraya. Gel dostum, kaçma kaçma, gel buraya. Binmiş binmiş. Demin o ilk başta bizi kovalayan bir tane mikser mi mikser mi ne öyle birisi vardı. Mizerdi galiba adı. Onu bir görsem onun peşine yapışacağım. Bize izin vermemişti oyun oynamamıza. Ama yok galiba, hiç gözü göremiyorum. Şöyle bunu da şuradan sen, siz birbirinizi yiyin, ben de sizi yiyeyim şöyle. Tamam. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Şuradan altmış dört bin olabilir miyiz acaba? Kaç lazım? dört, sekiz. Bir sekiz bin lazım bize altmış dört bin olmak için. Bir tane sekiz bin bulursak altmış dört bin oluyoruz. Şurada aslında ikinci varmış. O ikinci de on altı bin oldu. Bize yaklaşıyor. Onu yersek bayağı yükseğe çıkacağız. Şuradan o ikinciyi bulabilir miyiz acaba? Çok yavaş gidiyoruz ya. Bize hızlandırma lazım. Hızlandırmamız olsa böyle bunu da yedik. Bunu da yedik. Bunu da yedik. Bunu da yedik. dört binlik varmış. Şu kim? Şu kaç? Bak otuz iki de bizim arkamızdan geliyor. <laughs> Arkamızdan geliyor ki biz birini yersek o da galiba küçükleri yiyecek. Ne yapacak? Ha, yemedi bizi. Bizi yiyor sandım. Şöyle dört bini kovalayalım böyle yavaştan. Bir, bir altmış dört bin olursak tamam, yeterli bizim için. altmış dört bin olalım, yeterli bizim için. Şuradan gel kardeşim. Gel şöyle, gel gel. Şunu da yedik, tamam. Bize şu an kaç lazım? Bir iki bin lazım. iki bin alırsak hepsi böyle birleşecek. Biz de altmış dört bin olacak. Şuradan bize hız verir misin? Hız lazım bize. Ronaldo'ya hız lazım. Bize de hız lazımdı. Gelmedi. Olsun. iki bin lazım sadece bize. iki bine ulaşırsak altmış dört bini de göreceğiz. Bu bir rekor olacak. Aa, şurada dört bin var. Onu alırsam tamam. Gel buraya. Kaçma kaçma kaçma. Buraya gel. Kral tacı bizde. Kral ta- Aa, ikinci var. İkinci otuz iki bine ulaşmış. Neredeyse bizi yiyecek. Nerede o ikinciyle savaşmak istiyorum. O ikinci nerede? O ikinciyi getirin bana. O ikinciyle bakalım, bir savaşalım. Kim birinci olacak? Sen bir git şuradan. İkinciyi gösterin bize. İkinciyi. İkinci birinci oldu. altmış beş bin oldu. Vallahi helal olsun. Saygılar sonsuz. Nasıl altmış beş bin ulaştı bilmiyorum ama helal olsun yani. Şu an nerede acaba? Biz ikinciyiz. İkinciliğe düşürdü bizi. Helal olsun ya. Şuradan şunu alırsak artıyor mu? Hala artmadı. altmış beş bin olamadık. Şu şut dört binli yersek olacağız ama altmış beş bin. Şunu yiyelim. Şunu yedik. Arkamız birleşti. Şuradan. Nerede o altmış beş binlik adam ya? altmış beş binliği bulursak onu da yersek var ya canlar, çok fazla büyük oluruz. Gerçekten çok fazla büyük oluruz.
Ya ben hiç inanmıyordum böyle. altmış beş bin olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Kocaman yine birinciliğe oturduk. Yani arkadaşlar ikinci adamı da tebrik ediyorum. O da çok güzel geldi buraya kadar ama biz tabii ki de birinci olarak daha iyi geldik. Şöyle hemen bunları da yiyelim. Tamam. Yani süper oyundu. yüz bine, yüz yirmi, bundan sonra kaç bin olacak? yüz yirmi sekiz bin. Yani altmış beş, altmış beş, yüz otuz bine ulaşacağız eğer olursak. Böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu en sevdiğiniz arkadaşınızla paylaşmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
One, two, three, four.